Merhaba arkadaşlar, iki tane makinamız var. Günlük sekiz saat çalışıyorlar. Birinin kapasitesi diğerinin kapasitesinin iki katı. Yani birincisinin kapasitesine iki A diyelim. Yani bir saatte iki A iş yapsın. Diğeri bir saatte A iş yapsın. Normalde ikisi de sekiz saat çalışıyor. Yani sekiz ile üç A'yı çarparsak toplamda bir günde yaptıkları iş yirmi dört A. Birincisi yani fazla kapasiteli olan arızalanmış. Ne kadar iş yaptığını bilmiyoruz. X saat çalışmış olsun. Diğeri tam saat çalıştı. Yani sekiz saat çalıştı. Yapılan toplam iş şu olur. sekiz çarpı A'dan sekiz A artı diyorum iki A ile X'i çarparsak iki A X. Burada iş miktarımız normalde yapılan iş miktarının üç bölü dördüne eşitmiş. Yani yirmi dört A'nın üç bölü dördünü hesaplayacağız. yirmi dört A çarpı üç bölü dört. yirmi dördü dörde bölersem altı, altı ile üçü çarparsam on sekiz A. Yani yapılan toplam iş on sekiz A'dır. sekiz A karşıya gitsin, on A kalır. Eşittir iki A X. A'lar giderse X değeri buradan beş çıkar. Yani kapasitesi fazla olan makinamız beş saat çalıştı. Normalde sekiz saat çalışması gerekiyordu. sekizden beşi çıkarırsam üç saat arızalı kalmış. Cevabımız C seçeneği olur. İyi çalışmalar.